Kralın yanındayız. Sağlığı güzel gidiyor. İnşallah böyle devam eder. Konservesini verdim. Annesi de geldi. Kızım sen az önce yedin. Bebiş bir karnını doyursun. Dur kızım, dur. Hadi kralım ya bakalım, ya bakalım, ya bakalım. Şu çöpleri de alıyorum. Ormanda dallardan her şey dökülebiliyor. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Sana da vereceğim ben kızım. Süt olsun diye sana da vereceğim. Kara kızımız da ileride. Anne yiyecek aramaya gittiğinde o kara kız kralla ilgileniyor. Oh, bir konserveyi götürdük. Aferin sana. Mamaları her şey yedeklendi. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bebişlerimize de yemeklerini verdik. Karnından doyuruyorlar. Anneleri ve diğer arkadaşları çevrede. Şöyle göstereyim. Biz kuru mamaları yedekledikten sonra çekileceğiz. Onlar da gelip yiyecekler. Tamam kızım, tamam. Afiyet olsun. Çocuklarımızın yanına geldik. Yine yavrular atılmış bir sürü. Şimdiden söyleyeyim, bunlar da melek olacak. Çünkü bunların da anneleri yok. Olsa ne olacak? Burada hastalık kaynıyor. Defalarca anlattık. Hoş geldiniz. İnşallah anne vardır. Bakın uzaktan göstereyim. İşte bir tane daha melek olmuş. Orada yatıyor dostlar. Onu da alacağız. Hemen şimdi çocuklarımızın mamalarını verelim. Bir ortalık sakinleşsin. Ondan sonra yavrularla ilgileneceğiz. Hepsi bir yerlere saklandı. Çocuklarımızın mamalarını hemen verdik. Kuru mamaları. Bir kısmı yedi, bir kısmı sırasını bekliyor. Onlar da karnını doyuracak. Dediğim gibi dostlar, buraya defalarca ilaç uyguladık, ilaçladık, çevreyi temizledik. Ne yaparsak yapalım, inadına buraya hasta canları attılar. Onlardan etrafa virüs yayıldı, tamamı ölüyor. Bunu da kasıtlı yaptıklarını sizlere söyledim. Hala düzelen bir şey yok. Düzelmez de. Yapacak bir şey yok. Biz acılar çekmeye, bu canlarda zulüm görmeye devam edecek. Buraya da tava hazırladık. Bir kısmı yediler. Ama yavrular işte kulübelerin altına saklanıyorlar. Biz şimdi ortam sakinleştikten sonra onlara tekrar mama hazırlayacağız. Hemen mama yedeklemeye geçeceğiz.
Diğer tarafta da canlar var. Onlara da yemek götüreceğiz. Bir de ölüleri toplayıp gömeceğiz. Bir tane değil dostlar. Çevrede birkaç yavru daha maalesef melek olmuş. Ne yapsın bu canlar? Buraya da mama getirdik. Tavada hazırladım dostlar. Buradan da sağ kalan yavrular yemeye çalışıyor. Diğer taraftan gelenler de var. Şimdi kuru mamalar yedeklenirken ben de ölüleri toplayıp onları gömeceğim. Çevreyi kontrol edeceğim. Başka atılan can var mı? Onları bir bakayım. İşte bu şekilde mücadeleye devam ediyoruz. Ne diyelim. Biz uzaklaşınca yavrular kulübenin altından çıkmış, karınlarını doyuruyorlar. En azından sığınacak kulübeleri var. Hayatta kalmaları mucize olur, şimdiden söylüyorum. Ya bizim yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Kulübelerin tamamına mamaları yedekledik. Karşı taraf dahil. Buradaki çocukları doyurduk. Bir kısmı yemeye devam ediyor. 5 tane can melek olmuştu. Onlara da içinde gereğini yaptık. Elimizden geleni. Maalesef durum bu şekilde dostlar. Gerçekleri bilin diye ben sadece bunları anlatmak zorundayım. Yoksa her şeyi güllük gülistanlık zannediyor millet. Biz can dostları sayesinde mücadeleye devam ediyoruz. Dediğim gibi ne kadar sürer bilinmez. Zaten bu zamana kadar birçok şeyi anlattım. Buradan diğer canlara hareket ediyoruz. Hadi çocuklar, sizi Allah'a emanet etmekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Buradaki çocuklarımıza kuru mamanın üzerine biraz yemek döktük. Bugün yemeğimiz çok az. O yüzden kuru mamayla devam ediyoruz. Bu annenin yavrularını geçen de aradım, bulamadım dostlar. Artık inşallah yaşatmaya başarır. Yemeklerini verdik, kuru mamalarını yedekledik. Şimdi karından doyuruyorlar. Buradan diğer bölgelere hareket ediyoruz. Afiyet olsun. Bizim beşlinin yanındayız. Üçü burada, biri çalıların arkasında. Annemiz yanımda yine her zamanki gibi. Diğeri de geliyor gezmekten. Mamalarını koydum, yemeklerini. Kuru mamalarını da o tarlanın içerisine yedekledik. Hadi bakalım, doyurun karnınızı. Afiyet olsun. Hadi görüşürüz çocuklar. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. Çok acıkmışlar. Buraya yedeklemeler yapılıyor. Buraya kuru mamalarını koyduk. Tamam evladım, tamam.
Hadi bakayım, afiyet olsun. Birbirlerine sesleniyorlar. Hepsi gelip yiyebilecek. Bolca mama bırakıyoruz. Diğerleri de buradalar. Oğlum orada değil mama, gel. Gel burada. Hadi afiyet olsun. Buradaki çocuklarımıza da kuru mama üzerine ekmekler verdim. Kuru mamalar da yedeklendi. Yavrunun annesi yine her zamanki gibi içeride. Ben şimdi yavruyu alacağım. Ayrıyetten ona bir konserve yedireyim. Hadi size afiyet olsun. Yavruyu aldım. Ayrıyetten ona bir tane konserve açtım. Karnını güzelce bir doyursun. Çünkü geceleri inanılmaz soğuk oluyor. Başka türlü dayanamayacak. İnşallah bu hayatta kalır. Hadi bakayım, afiyet olsun. İşte annesi de bu. Bak ekmeğini almış, çalıların arkasına geçiyor. Çocuklarımıza kuru mamalarını verdik. Önce üzerine de yoğurt, bir kova yoğurt döktük. Hadi bakalım yoğurtları bitirin. Şimdi konserveleri açacağız. Afiyet olsun, öyle bak yok ya. Sen yine çok asabisin. <laughs> Şimdi konserve istiyorlar, tamam. Tamam, hemen açacağım çocuklar. Bunlar yetimler dostlar. Çocukların konservelerini de verdik. Hadi bakayım. Gel gel, o kuru mama gel. Oraya yedek bırakıyoruz, onun peşine gidiyorlar. Gelin buraya. Bolca açtık. Hepsi de güzelce karnını doyurdu. Hadi bakayım. Yedekleri de bıraktık. Afiyet olsun çocuklar. Görüşmek üzere. Bu da yavrularını bir bataklıktan kurtardığımız anne. Ondan mamalarını yedekledik ve konserveli de hazırladım. Sizlere bebişleri de göstereyim. Bunlar hatırlarsınız 6 taneydi. Maalesef 3'ünü kurtarabilmiştik. Diğerlerini ne ölüsü ne de dirisini bulamadık. Bunu tekrar tekrar açıklıyorum. Gözleri açılmış. Burada yaşam mücadelesine devam ediyorlar. Çok şükür yerleri iyi bu sefer. Hadi bakalım bebişler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizim ihtiyar bunlarla iyice arkadaş olmuş artık bebişlerle de. Buradan karınlarını doyuruyorlar. Bolca mamalarını koydum. Üzerine de yemek bıraktım. Hadi bakayım siz burada yiyin. Yine bu tarafta da yemekler var. Kuru mamalar. Diğer canlar da oradan karnını doyuruyor. Biz de yedeklemeleri yapacağız. Afiyet olsun.
Yavrularımız karınlarını doyurdular. Şimdi güneşlenme zamanı. Dışarıya da kuru mamalar koyduk. Yetişkinler oradan yiyorlar. Yedekli bırakıyoruz. Hatta <laughs> burada konserveleri arttı. İstedikleri zaman yiyebilirler. Buraya da kuru mamalar yedekledik. Görüşürüz, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Yol boylarındaki çocukların hepsini buralara toparlamaya çalışıyoruz. Geçen de sizlere bahsettim. Mamalıkları bitirdiğimiz zaman buraya getireceğiz. Uzun bir hat çektik. Şimdilik bu beton üzerinde yemeye devam edecekler. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Diğerleri de koşarak geliyorlar bakın. O rampalarda ne kadar can varsa buraya çıkartmak için uğraşacağız. Bolca mama bıraktık. Bir kısmı hala rampayı çıkmaya çalışıyor. Sen gene mi beni buldun? Ne yaramaz. Sakin. Bir taraftan da oyun oynamaya çalışıyorlar. Afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını getirdik. Yine örtünün üzerine verdik. Buraya da bahsettim dostlar, mamalık gelecek. Artık anlatmaktan ben yoruldum. Siz de dinlemekten bıktınız ama yeni izleyen dostlar var. Onlara bilgi olsun diye anlatıyorum. Henüz bitiremedik. Afiyet olsun. Bakın karşı tarafa da kapların içerisine mamalarını yedek bırakıyoruz. Buraya da mamalarını doldurduk. Evet. Az önce biraz koyduk, yediler. Tekrar ilavelerini yapıyoruz. Bakın yollardan iç kesimlere çekmek için her şeyi yapıyoruz. Diğer grupta karşıda yatıyorlar. Onlar da gelip sırasını bekliyorlar, yiyecekler. Tamam mı? Sen doydun mu? Hadi afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını uzun bir hat çektik. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Uygun yerlere yedeklemeleri de yaptık. Çok şükür burası da tamam. Hadi bakayım, afiyet olsun. Bebişlerimize biraz yemek getirdik. Çorba, içinde de konserve açtım. Güzel karınlarını doyuruyorlar. İki tanesi içeride. Hava soğumaya başladı. Akşam soğuğu çıktı. Onlar yuvadan çıkmıyorlar. Bir taraftan da yine otağlarımızın içlerine mamalar yedekliyoruz. Bitmiş. Evet, şimdi konservenin kokusunu aldı geldi bir tanesi.
Sen niye yemeğin içine girdin ya? Yaramazlar. Hadi bakayım, afiyet olsun. Buraya sularını da taze taze doldurduk. Sen gelmiyor musun? Gel. Diğer canlar da etrafımızda. Siz niye yaramazlık yapıyorsunuz? Ne oldu? Afiyet olsun. Hemen sizlerle burayı da paylaşayım. Neden buraya mama açmadığımızı da görmüş olun dostlar. Burada yemekleri var. Bu bölgedeki yemeği yemişler. Karınları tok. Şimdi buraya boşuna mama açmanın alemi de yok. Karınları tok. Bakın. Göbüşleri doyurmuşlar, geziyorlar şimdi etrafta. Biz otağların ve kulübelerin içlerine mamalarımızı yedekledik. Suları doldurduk. İşte sularımız da dolu. Karşıda biz uzaklaşınca anne de geldi. O da oradan karnını doyuruyor. Burası tamam. Bir başka bölgeye geçiyoruz. Afiyet olsun çocuklar. Bu bölgeye geldik. Çocuklarımızı bir toparladık. Bunların da yemekleri var. Şöyle biz üstlerine birer ikişer konserve açtık bizi bekliyorlar diye. Biten yerlerde hafif kuru mama ilave ettik. Çünkü bu akşam da yiyecekler. Yarın da yiyecekler. Hadi bakayım, afiyet olsun. Bunlar da bizim büyüttüğümüz yavrulardan. Diğerleri gezmeye çıkmışlar. Karnını doyuran çok güzel. Açlık yok yani dostlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hemen şimdi ben bir tava hazırlayacağım. Buraya gelemeyen anne ve yavrular var. Onlara götüreceğim. Bir taraftan da kulübelerin tamamına mamalar yedekleyeceğiz. Çünkü mamalar bitmiş. Şöyle göstereyim. Hiçbirinde mama kalmamış. Normal. Bu kadar can, hatta daha fazlası var. Onlar da gelip yiyecekler. Hemen başlıyoruz. Neredeymiş benim tombişlerim? Bir tanesi burada. Diğer ikisi de burada oynuyorlar. Siz nereye saklanıyorsunuz ben gelince? He? Yakaladım ama yaramazlık yaparken. Yakaladım tabii. Hadi gelin bakayım. Size de konserve vereceğim ben. Onların tabakları burada. Bakın bizden önce yine Adapazarı Belediyesi besleme ekibi gelmiş dostlar. Onları ben anlatmıştım ne yapacaklarını. Aynı şekilde uygulamışlar. Emeklerine sağlık. Allah razı olsun. Ne diyeyim? Keşke her yerde böyle vicdanlı, İnsanlar göreve alınsa da hepimiz huzur bulsak canlarla birlikte. İşte bakın burada olan biten her şeyi sizinle paylaşıyorum. Mamalar bittiği zaman da anlattım. Şimdi bebişlerin yemekleri var. Karınları tok. Bir kısmı da aşağılara inmiş büyük ihtimalle anneleriyle. Ben şimdi onlara bir konserve yedireceğim. Onlar oynarken su taşıyacağım bebişlere. Değil mi? Hadi bakalım. Konservelerini verdim. İki tanesi orada karnını doyuruyor. Bu yaramaz da oyun peşinde. Sen ne yapıyorsun orada? Can istese giderdi. Su kapları rüzgardan uçmuş. Hepsini toparlayacağız. Buranın hemen üstünde dostlar kulübeleri var. Bakın. Hem otağlarımız hem kulübelerimiz var. Onlar gezmek için buralara iniyorlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Ben de çalışmaya başlayayım. Sizlere hep olumsuzluk paylaşacak değiliz. Dostlar, sahada ne gördüysek onları anlatıyoruz. Bakın ben nefes nefeseyim. Yavrulara su taşıyorum. Şunları görüyor musunuz? Hepsi oyun peşindeler. Size şikayet edeyim de artık siz gereğini yaparsınız. Kim orada yemeğini yiyor. Kimi teras katına çıkmış, güneşleniyor. Bunlar burada yine oynuyorlar. Ben de su taşıyorum. Haberiniz olsun. Hiçbiri yardım etmiyor, hiçbiri. Bir çakır kızım işte benimle. Bir tek o yardım ediyor sağ olsun. Bu bölgedeki bütün işlerimizi tamamladık. Çocuklarımızın sakinliğini görüyorsunuz. Kulübelere çekilmeye başladılar. Hadi yatın bakalım. Bir kısmı da çimlerde oyun peşindeler. Az önce anlattım. Hiçbiri bana yardım etmedi. Bir tek cam göz hariç. Kulübelerimizin hepsinde mamalar var. Tamamında. Yemekleri sizlerle paylaştım. Suları tamam. Çocuklarımızın karnı tok. Biz şimdi buradan bir diğer bölgeye geçeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz dostlar. Şöyle her tarafı sizlerle paylaşayım. Bakın kulübelerin üstlerinde. Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar. Buradaki çocuklarımıza da bolca mamalarını verdik. Suları azalmış. Şimdi sularını dolduracağız. Kuru mamaları yedeklendi. Hadi bakayım, afiyet olsun. Biraz yaklaşınca şu siyahlar, diğerleri ürküyorlar. Ben de uzak durmaya çalışıyorum. Siz yemediniz mi ya? Yediniz de geziyor musunuz? Hadi bakayım.
Afiyet olsun çocuklar. Bunlar bir üst bölgeye bugün gelmediler. Onların da mamalarını yedekledik. Bakın orada ağaç altında mamaları var. Böyle birçok noktaya mamalar yedekliyoruz dostlar. Sadece bir kısmını sizinle paylaşıyorum. Bilginiz olsun diye. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi oyun zamanı. Karnınızı doyurdunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arzu İlter, Müberra Eren, Süleyman Köker, Fatma Sigel, Yeter Doğan, Semanur Kopmaz ve Naim Benli'ye çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.